Siz nereye geldiniz Yakup? Yavaş yavaş sallasan dedim. Geldiği zaman çeki. Düşer basan çarpar ha. Yavaş oğlum yavaş.
Sana çarpacağım şimdi.
Kime çarpacak?
Allah!
Sana da gel Yusuf. Ne yapıyorsunuz siz Yusuf? Basan çek, basan çarpar.
Ya
Basan çarpar ha.
Uçuyor. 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 Ya uçuyor.
Nereye gidiyoruz Yakup? He? Yakup. Nereye gidiyorsunuz? Biz nereye geldik? He. Sen ne yapıyorsun? Elindeki nedir? He. Biz nereye gidiyoruz? Hani abini çağır, abini çağır. Abin baloncuk yap, sen de baloncuk yap.
Annemler gitti bile.
Yakup. Bakayım sen ne kadar, kim bakayım daha yüksek baloncuk yapıyor? Hani sen yapmasın ve bak abin daha çok baloncuk yapıyor bak. Bak. Seninki bir tane oldu oh.
Yakup yavaş. Gördün mü?
Aa Yakup da çok yaptı baloncuk.
Yakup baloncukları
Hadi gelin gidelim, annen gül gitti bak, annen gül gitti.
Hadi Yakup annemlerin yüzünü güldürelim bunlarla. Hoppala.
Ana Yakup da yaptı.
Kara.
Annenler orada bak. Yakup. Maskeni mi taktın? Maskeni ne için taktın Yakup? Koronadan korunmak için değil. Hani annengiller de?
Bilmiyorum.
He? Biz şimdi nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz şimdi? He.
Biz şimdi nereye gideceğiz?
Parka.
Parka. Biz parka gitmeyeceğiz. Biz eve gideceğiz.
Ne? Baba.
Efendim? Hangi parka gideceğiz? Aa, bu yoldan sok bakayım. O yoldan sokabiliyorsa ikiniz de yapın bakalım nasıl yapıyorsunuz. Yan yana getirin yapın bakalım. Hadi yap Yakup. Bakalım o yola bırakabiliyor musun? Yaptın mı Yakup? Hani?
Buraya çok
Sen de yap Yusuf. Hadi tam ikiniz yan yanında yapın, kamerayı alayım.
yaptım.
De ama bu yoldan takip etsin.
Buraya mı?
Evet. Öyle değil bak, böyle böyle bak. Gördün mü bak. Yavaş yavaş bak. Bak hı. Aha çıktı yaptım bak. Sen de yap bakalım.
Yaptım ben.
Hadi yap bakalım.
İşim bitti benim. Ben gidiyorum. Anne.
Hadi gel. Hadi gelin gidelim hadi.
Baba.
Hadi el sallayın bakalım ikiniz de.
Baba.
Sen bak da gel oğlum.